Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika eğlenceli bir oyun oynayacağız. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda dronlar üstümüzde. İnanamıyorum, biz buradan nasıl geçeceğiz? Hayır, of, son anda. Evet, şu ışıklara denk gelmememiz lazım. Dronlar bizi görürse arkadaşlar oyun bitiyor. İnanamıyorum, geçmek üzereyim. Evet, of, olamaz. Drone bizi ne yazık ki gördü arkadaşlar ya, olamaz. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olup zili de bildirim zilini de açmayı unutmayın. Harika yeni videolar gelecek. Yoruma ilk siz yazmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki videoyu beğeniyoruz. Hop, tabii ki ben bu arada yeniden drone'a yakalandım. Bakalım acaba buradan geçmenin farklı bir yolu var mı? Hemen farklı bir yol arayacağım arkadaşlar. Bakalım şöyle yandan geçersen belki beni göremezler. Evet, çok zekice bir hareket. Şu anda da sis geldi arkadaşlar. İnanılmaz bir sis var. Acayip bir sis var ve ben yandan yandan gidiyorum. Evet, çok iyi. Evet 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 gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Harika gidiyorum. Bakın dronlar beni görmüyor. Havada uçuyorlar ama beni göremiyorlar. <laughs> Ben de bu gizli eve artık girebilmeyi başaracağım sanırım. Vay be, ne acayip bir yermiş arkadaşlar burası. Kocaman bir ev. Kapısı var ama kocaman bir kapı ve acayip bir yeri var. Belki de ben buradan gitmeyeyim arkadaşlar. Kapıdan gidersem bir tuzak olabilir. Evet, çok zekiyim gerçekten. Video hala beğenmeyen kalmadı değil mi arkadaşlar? Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şuradan geçeceğim arkadaşlar ama buradan geçmeyeceğim tabii ki. <laughs> Tabii ki oradan geçilmez. Şöyle geçeceğim. Vay be, burada bir yangın tüpü varmış. Tamam, bu lazım olabilir. Bu yanımda dursun. Ben şimdi karşıya geçeceğim. Hazır mıyım? Aa, kalkmıyor. Ne kadar ağırmış. Hop, buraya geçtim. Vay be, resmen çatıya geçiyorum arkadaşlar. Ve buradan harika bir şekilde tuzaklardan kaçmış olacağım. Çünkü dronlar beni yakalayabilir. Şimdi şuradan galiba karşıya geçeceğim. Hadi yapabilirsin dostum, işte evet. Vay be, çok iyiyiz gerçekten ya. Hop, buraya geçtim. Gerçekten süper gidiyoruz dostum, harika gidiyorsun. Şimdi şuradan hop karşıya geçersek vay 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 vay, neler başardık biz böyle ya. Neler başardık arkadaşlar birlikte. Harikaydı gerçekten. Şimdi bakalım buradan farklı geçiş yerleri var mı? İnanamıyorum. Bir pencere, içeri kısa yoldan giden bir pencere. Hemen şunu açmam lazım. Aç aç aç. Of, çok rüzgar var, sürekli pencere kapanıyor. Hadi dostum yapabilirsin. Aç. İşte geçtim arkadaşlar. Of, avizelere bakın. Avizeden avizeye zıplamam gerekiyor galiba. İnanamıyorum, şu an bunların hepsi sallanıyor arkadaşlar. Of, şöyle karşıya geçeceğim şimdi. Hop, bunu da tuttum. İnanamıyorum, avize kırıldı. İnanamıyorum arkadaşlar, avize kırıldı ve lazerlerin arasındayım. Eğer bu lazerlere dokunursam oyun biter. İnanamıyorum, ben nereye gideceğim böyle? Of, ortada kaldım.
Nasıl gideceğiz arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Burada kaldık resmen. Ne yapsam bilmiyorum. Aa, avize çıktı tekrar yukarı. Demek ki çıkabiliyormuş. Tüh be, avizeyi de kaçırdık. Eyvah, ben burada ne yapacağım? Hemen bir fikir düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Acaba bu avizeler tekrar iner mi? Hmm, belki iner. Belki de inmez arkadaşlar. Of, olamaz. Bir fikri bulmam lazım. Acaba ne fikri bulsam, ne fikri bulsam? Of, düşün düşün düşün. Hmm, kafamı e, e şunlardan mı gitsem yoksa acaba tekrar avizeyi mi beklesem? Hangisi acaba ya? Of. Hiç de gelmiyor ki. Bunu bir saat bekleyemem arkadaşlar. Zekice bir fikir düşünmem lazım. Şöyle gelirsem belki de avize tekrar alttan yukarı doğru gidebilir değil mi? Ama gitmiyor ve lazere takıldım. İnanamıyorum ya. Lazere takıldım arkadaşlar. Bu sefer kapıdan gitmem gerekiyor. Artık kapıda ne varsa görmüş olacağız. İnanamıyorum. Aynı bölümmüş. O kadar uğraştık ve lazerli bölüm. Of, yine lazerli bölüm. Beni nereye getirdi? İnanamıyorum arkadaşlar. Beni bambaşka bir yere getirdi. Şuna bakın. Acayip bir yerdeyim. Bunlar da ne böyle? Bir ip var. Olamaz arkadaşlar. Farklı bir yer burası. Ama neyse. En azından daha eğlenceli bir yere benziyor. Şöyle zıpladım. Şöyle gerildim gerildim. Hoppala. İpi de tuttum. Sallan. Sallan. Hadi dostum, başarabilirsin. Harika gidiyorsun gerçekten. Hadi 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 hadi. Olacak olacak olacak. Çok az kaldı. Hop. Hadi dostum, yapabilirsin. İşte tuttum arkadaşlar ve. Woohoo. Woohoo. Başardık. Harika oldu gerçekten. Ve kapıdan geçiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz. Şu görüntüye bakın. Çok güzel bir yermiş burası. Resmen inanılmaz güzel bir parktayız arkadaşlar şu anda. Bakın şöyle gidiyorum. Şimdi tekrar bir ip var. Olamaz. Ben bu ipten karşıya geçmem lazım. Hadi dostum, yaparsın sen. Hop, karşıya sallana sallana bu sefer geçeceğiz. Karşıda bir tane tekne var, görüyor musunuz? Belki de onu kullanırız. Hadi, çok heyecanlıyım. Şöyle biraz daha alttan tutayım. Sallan. Sallan. Hadi dostum, başarırsın. Sallan. Hadi dostum, olacak. Evet, oldu. Oldu arkadaşlar. Harika oldu gerçekten. Şimdi buradan kendimi yukarı çekersem eğer o teknenin yanına gidebilirim. Gerçekten gidebilirim. Harika olacak. Çok güzel olacak ve süper olacak. Şimdi şöyle geçiyorum. Bu arada bildirim zilini açmayı unutmadınız değil mi arkadaşlar? Videolara, yorumlara ilk siz yazmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi şöyle hop Şöyle geçtim. Maalesef bu arada teknemiz yalan oldu arkadaşlar. Tekne ters geldiği için ben o tekneye binersem oradan düşerim. O yüzden o tekneye binemem. Şimdi buradan e, yel değirmenine çıkacağız. Burada bir yel değirmeni var. Aa, şurada bir sandal varmış. Vay be, süper. Tamam. En kötü sandala bineriz arkadaşlar. Yani bu adada kalmayız, merak etmeyin. Şimdi yel değirmenine bakalım. Çalışıyordur bence ya. Yukarı falan bizi götürür. İnanamıyorum arkadaşlar. Yel değirmeni çalışmıyor. Çalışmıyor. Baksanıza, şöyle bizim itmemiz lazım. Hadi dostum, hop. Aa, dönmeye başladı. Dönmeye başladı. Şimdi biraz daha tutarsam. Şöyle hadi dostum, hadi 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 yapabiliriz, biz bunu yapabiliriz. Hop, bakalım beni hiç yukarı taşır mı arkadaşlar böyle. Hayır arkadaşlar, gücü yetmedi ya. İnanamıyorum, gücü yetmedi ve yel değirmeni maalesef çalışmıyor. Of, olamaz. Ama burada bir sandalımız var. Çok dikkatli indirmem lazım. Eğer geçenki gibi olursa, sandal ters gelirse arkadaşlar, işte o zaman yanarız. Şöyle itiyorum. İtiyorum arkadaşlar. İtiyorum, itiyorum, itiyorum. Hadi dostum, lütfen ters gelme. Lütfen ters gelme. Hadi. Yapabilirsin dostum. Başarabilirsin. Hadi. Hadi, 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 hadi. Of, maalesef olmadı arkadaşlar ya. Maalesef olmadı. Ve yine ters geldi ve inanılmaz. Resmen biz burada ne yapacağız hiçbir fikrim yok. İnanamıyorum. Vaa, oyunun başındayız. Denizden geçiliyormuş demek. Hmm, çok ilginçmiş arkadaşlar. Bu oyunu ben çok sevdim ya. Şimdi şuradan tekrar gidebiliyorum. O yüzden şuradan gideceğim arkadaşlar. Hop, şöyle zıpladım. Şöyle hop hop hop. Evet, başardım. Woohoo! Çok süper. Şimdi bu sefer farklı bir yoldan gideceğiz. Oraya gitmeyeceğiz bir daha. Ben oradan çok korktum artık ya. Oradan resmen çıkamıyoruz. Farklı bir yoldan gideceğiz ama burada ilginç ilginç evler var arkadaşlar. Bu evler kimlerin acaba? İnanamıyorum, yoksa benim arkadaşlarımdan birinin mi? Olabilir mi acaba gerçekten? İnanamıyorum, çok güzel. Şöyle gidiyorum. Vay, bambaşka bir yere geldim arkadaşlar. İnanamıyorum, bambaşka bir yer ve buradan karşıya geçeceğiz şimdi. Bakın ip var, ipi tutacağım yine. Hop, ipi tuttum son anda. Son anda tuttum arkadaşlar. Son anda ipi tuttum ve şu an sallanıyoruz. Ve karşıya geçeceğiz. Hadi dostum. Bir, bir kere daha sallanmam lazım. Daha uzağa gitmem lazım. Hadi. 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 Evet, işte oldu. Uhu, başardık. Ya her şeyi başardık. Süper, gerçekten süper gidiyoruz.
Şimdi şöyle bir geri çekeyim. Geri geri gel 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 gel. Gel dostum, gel gel. Harika, süper gidiyor. Şöyle olamaz. Nerelere kadar geldi, şuna bakın. <laughs> Çok güzel. Topu ta nereye kadar getirdim arkadaşlar. Harika, eğlenceli oldu. Şimdi buradan karşıya geçersek galiba oyunun sonlarına doğru artık gelmiş oluyoruz. Bakın burada bir hapishane gibi bir şey var ya. Bakın hop, içine girdim. Woohoo! Çok eğlenceli ama kırılmış. Demek ki biri içinden kaçmış olabilir arkadaşlar. <laughs>